Daha yeni tercih sonuçları açıklandı. Psikoloji de günümüzde artık oldukça ilgi çekici bir alan. Ama psikoloji sadece klinik psikolojiden yer almıyor. Yani danışan görmek, vaka görmek gibi bir alan olması söz konusu değil. Bir alt alanda endüstri ve örgüt psikolojisi. Şu soru özellikle çok gelmeye başladı. Endüstri ve örgüt psikoloğu ne yapar? Nasıl bir eğitimden geçer? Şirketlerde ne şekillerde çalışabilir? Bu sorular özellikle gelmeye devam ediyor. Endüstri ve örgüt psikoloğu olmak için mutlaka psikoloji lisansının üstüne endüstri ve örgüt psikolojisi yüksek lisansı yapmak gerekiyor. Endüstri ve örgüt psikologları aslında genel olarak kurumların, organizasyonların ve çalışanların psikolojik sağlığını, verimliliğini ve motivasyonunu arttırmaya yönelik çalışmalar gerçekleştiren bireylerdir. Bu kapsamda kurum içinde neler yapılabiliyor? En başta tabii ki eğitim geliştirme kısmında çalışılabiliyor. Kurum içi verilecek eğitimler, empati eğitimi, geri bildirim eğitimi, takım çalışması gibi eğitim içeriklerinin hazırlanması, kurumun ihtiyaçlarına yönelik eğitimlerin hazırlanmasında özellikle endüstri ve örgüt psikologları yer alabiliyor. Bir ikinci kısım doğru işe doğru elemanın yerleştirilmesi, yani doğru personel seçiminin yapılması, iş analizinin yapılarak o işe hangi nitelikte bir personel gerekiyor, bunun belirlenmesinde görev alabiliyorlar. Bir üçüncüsü yine performans değerlendirme süreçlerinde endüstri ve örgüt psikologları çalışabiliyorlar. Bireylerin, yani çalışanların nasıl bir kariyere sahip olması gerekiyor o kurumda? Kendini geliştirebilmesi için mesleğinde hangi yetkinliklere sahip olması gerekiyor? Hem kuruma nasıl daha faydalı olabilir hem kendisini nasıl geliştirebilir? Performans değerlendirme aslında biraz bunun özeti gibi oluyor. Ve bu süreçlerde yine endüstri ve örgüt psikologları yer alabiliyorlar. Bunun dışında iş sağlığı ve güvenliği noktasında da yine endüstri ve örgüt psikologları çalışabiliyor. Çünkü artık iş sağlığı ve güvenliği sadece fiziksel sağlık değil, zihinsel sağlık olarak da iş yerlerinde karşımıza çıkıyor. Mental olarak kendimizi ne kadar iyi hissedersek iş yerinde o derece daha yüksek performans gösterebiliriz. Kurumlar da artık bunun önemini anladığı için özellikle endüstri ve örgüt psikologları ile birlikte çalışanın psikososyal güvenliği, yani iş sağlığı ve güvenliğinde, psikolojik güvenliğini de ele alıyorlar. Aslında kurumlarda yapılabilecek çok daha fazla çalışma alanları da endüstri ve örgüt psikologları için söz konusu oluyor. Bu yüzden sadece psikoloji düşünüyorsanız klinik psikoloji olarak düşünmeyin. Sağlık psikolojisi, trafik psikolojisi gibi farklı alanları olan psikoloji alanının en önemli alanlarından bir tanesi de endüstri ve örgüt psikolojisi.